Hoş geldiniz çocuklar. Bugün de sizlerle Şirinköy'deyiz.
Şirin
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi git ablanla bak Şirinköy'e.
Bir de bal kabağı yapmışlar arkadaşlar.
Şirinköy'deyiz, gel.
Aa giremiyorum. Evin içine girelim hadi gel.
Aa, evet, şuradaki evin içi boş. Oraya gidebiliriz. Evet. Şirinlerden birisinin eviymiş burası.
Şirine'nin evinin şirine var.
Şirine mi var önünde? O zaman bu Şirine'nin evi.
Aa Şirine'nin evi mi? Hadi gidelim.
Hadi git bakalım Şirine'nin evine.
Hop.
Sen de Şirine'sin ya.
Hadi git. Bak pencereden. <laughs> Ben de gideceğim. <laughs> Acaba burada bakayım.
Oo, Şirinlerin evi de ne güzel ya.
Baba.
Tık tık komşu.
<laughs> Sen kimsin?
Komşu pencereden bak komşu.
Sen kimsin?
Komşu pencereden bak.
Sen kimsin?
Aha.
Uykucu musun? Nesin?
Bir tane şirine var, bir
<laughs>
Yok ben şey yemek yemek yapan Şirin'in adı neydi?
tane de huysuz şirin var burada.
Hamarat Şirin miydi? Ne?
Huysuz şirin.
Aşçı Şirin, aşçı Şirin.
Öyle bir şeydi. Ha Ayşe Şirin gel.
Ben aşçı Şirin'im. Baban çalışkan Şirin. Sen Şirin'e, o da huysuz.
Bu ne?
O da oturma yeri. Hadi gelin.
Hadi gelin köprüden geçin.
Bu ne? Bu ne?
Köprüden geçti, gelin yapalım.
Aa burada kimin evi var acaba?
Pusat çimenlere basmıyorsun, gel anneciğim.
Oo, oradaki ev daha güzel bak.
Şuna bak, şurada kim var?
Evet bak orada ışık var, hadi gelin. Gargamel bile var. Gargamel'in çatısına bakınsana. Turuncu turuncu ışıklarını yakmış. Hadi köprüden geçti gelin yapıyoruz. Lan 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 dikkat et şuraya.
Burada mantarlar.
Aman yavrum düşecekti. Yavaş, bir şey yok. Hoppa. Hadi git ablayla o şirinlere. Ablanın
Arkadaşlar bakın burada mantarlar var.
orada bir kuyu var.
Şirinler de var. Aa bu Şirin Baba, Şirin Baba'nın evi.
Oo, Şirin Baba'nın evi. Kitapları var önünde.
Güzel Şirin Baba'nın evi.
Evet, Şirin Baba artık eskimiş. Çünkü burası Altın Park.
Aa bakın. Aa maskenin rengi değişti.
iki bin on dörtte yapılmıştı ta.
Zaten maskenin rengi değişti.
Evet.
Buradan ben buradan bakayım mı? Merhaba.
Aha.
Komşu.
Komşu. Şş, komşu. Komşu.
Komşu.
Hey Şirin Baba, açsana kapıyı. Ben Şirine. <laughs> Aç.
Hadi gel bak, senin en sevdiğin yer var Hilal burada. Bebekken çok severdim burayı sen.
Ben şimdi kimin evine gelelim?
Bu şirinlerin yanına geçmeyi.
Uuu şirinler. Uuu hangi şirin ya?
Sen şu koluna girip resim çekinmiştin daha yürüyemezken.
O kim? <laughs> Şu kadardım.
Evet. Pusat sen de hadi öbürünün yanına git.
Büyük halime bakın.
Evet, şirinleri geçmişsin.
Şirinler de geçiyor. O kadar şu kadardım.
Baksana artık o kadar eskimiş ki.
Arkadaşlar şu kadardım.
Evet, o kadar eskimiş ki kolu falan kopmuş.
Şimdi kimin evine girelim? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bakın orada da mantar var. Arkadaşlar bir ev daha gördüm ben orada.
Evet, şimdi korkunç Gargamel'e gidiyoruz. Hadi oraya değil, Gargamel'e gelin.
Buraya buraya.
Benim gargamel.
Çimlere basmayın lütfen.
Hadi Gargamel. Aa Gargamel sen orada.
Aa, Gargamel'in kedi. Gözleri falan her şeysi gitmiş.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Oo, korkunç Gargamel buradaymış ya.
Gel el sıkışalım Gargamel'le. Gargamel'le el sıkışalım. Merhaba Gargamel.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba. Size de merhaba. <laughs> Ben konuşturayım Gargamel.
Hadi köprüden geçin.
Gelin.
Gargamel'e bakın ama Gargamel.
Gel Pusat gel.
Pusat gel buraya annem.
Gel Gargamel.
Gargamel'in evine bak. Gargamel'in evi açık değil ama.
Ben Gargamel'in evine bakıyorum.
Sadece böyle.
Gargamel'in evi yok.
Gel Gargamel'in evine bak. Çık köprüden bak, önüne bak, orası şey.
Gel camından bakalım.
Camından bak.
Niye görünmüyor? Acaba niye Gargamel'in evi açık değil ki?
Bilmiyorum. Normalde de açık değildi zaten anneciğim.
Tık tık kapıyı mı? <laughs>
Gargamel. Gel azmanın üstüne bin Pusat. Pusat gel azmanın üstüne bin.
Azman sana geliyor. Azman'a bineceğim ben. <laughs> Bak ben Azman'a bindim kızlar.
Pusat gel oğlum.
Azman'a bindim bakın.
Sen ne yaptın ya?
Azman'a bindim.
Kedinin üstüne mi bindin, azmanın üstüne?
Hadi bir de sen bin azmana, bir de sen azmana bin.
Asıl Hadi sen Azman'a bin. Tamam. Ben şimdi canavar olacağım.
Bak şurada bir ev daha var.
Oraya da gidelim.
Hadi canavar olacaksın. Hadi bin azmana.
Bak şuradaki eve de gidelim.
Tamam gidelim anneciğim.
Azman, Azman olmuş. Azman'a bindi. Seni gidi Azman seni. Gargamel neredeymiş?
Bak yaramaz azman var.
Gargamel. Seni gidi Gargamel.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Ben Gargamel.
Hoşça kalın.